Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, Oğuz'a dedim ki ben Belçika'da kolay para kazanmanın yollarını anlatmak istiyorum. Sence neleri anlatmalıyım dedim. O da bana hırsızlık, dolandırıcılık, yan kesicilik, bunları anlatabilirsin <laughs> ne dedi. Evet, kolay para kazanmanın yolları bunlar gibi görülebilir. Fakat ben tabii ki bu videoda bunları anlatmayacağım. Peki ne anlatacağım? Size bu videoda Belçika'daki bir takım sosyal haklarınızdan bahsedeceğim. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar, birinci anlatmak istediğim şey işsizlik parası olarak da bilinen olaydır. Bunu aslında herkes aşağı yukarı bilir. Hatta Türkiye'de yaşayan, Belçika ile çok fazla bağı olmayan insanlar bile bilir. Derler ki benim eniştem orada 20 yıldır yaşıyor, çalışmıyor ama devlet ona para veriyormuş. Çalışmadığı için para veriyormuş. Böyle bir şey var mı falan diye bize sorarlar. Aslında böyle bir şey var. Evet, bu bir efsane değil. Fakat bunun bir takım şartları da var. Bunlardan birincisi, işsizlik parasını talep edebilmeniz için öncelikle resmi olarak Belçika'da bir süre çalışmış olmanız gerekir. Arkadaşlar, bu süre sizin yaşınıza bağlı olarak değişebilir. Mesela burada DOP hakkı denilen bir olay vardır. Yani işsizlik paranızı kazanmak için çalışmanız gereken süreyi ifade eder. Atıyorum 25 yaş altındaysanız bu süre 2 yıl olabilir. 30 yaş üstündeyseniz bu süre 3 yıl olabilir. Şu an bunları sadece misal olarak veriyorum. Kesin süreler değildirler bunlar. Bu süreleri doldurmuş olmanız, yani belirli bir iş günü resmi olarak Belçika'da çalışmış olmanız gerekir. Peki illa Belçika'da mı çalışmış olmanız gerekir? Hayır. Türkiye'deki sigorta priminiz de Belçika'da geçerlidir. Yani mesela Türkiye'de uzun yıllar çalıştınız, Belçika'ya taşındınız ve Belçika'da oturum iznine bir şekilde sahip oldunuz. Türkiye'deki sigorta primleriniz Belçika'da bu takdirde geçerlidir. Dolayısıyla işsizlik parası hakkınız da burada geçerlidir. Lakin şunu unutmayın, bunun da bir takım gereklilikleri vardır. Türkiye'de belirli bir süre aynı şekilde belirli bir iş günü çalışmış olmanız gerekir. Ayrıca Belçika'ya geldikten sonra ise belirli bir süre zarfı içerisinde, yani bu hakkınızın kaybolmaması için bir süre vardır. Bu süre genellikle ben 2 ay diyebiliyorum. 2 ay içerisinde bir yerlere müracaat etmeniz gerekir. İşlemlerinizi başlatmış olmanız gerekir. Ayrıyeten Belçika'ya geldikten sonra da Belçika'da resmi olarak belirli bir gün sayısınca çalışmış olmanız gerekir Belçika'da işsizlik parasını kazanmanız için. Yani birazcık daha basitçe anlatacak olursak, mesela diyelim ki Mehmet Ayşe ile evlenip aile birleşimi yaparak Belçika'ya gelmek istedi. Türkiye'de ise 5 yıl boyunca bir işte sigortalı olarak çalışmış. Ahmet Belçika'ya gelip oturum iznini aldıktan sonra 2 ay içerisinde, arkadaşlar bölgelere göre bu 2 ay değişebilir ama mümkün olan en kısa zaman içerisinde başvurmanızı ben size tavsiye ederim. Hemen bu hakkı için belirli yerlere başvurmalıdır. Ayrıyeten işsizlik parasının hakkını kazanabilmesi için Mehmet'in burada Belçika'da resmi olarak biraz çalışması gerekir. Yani hemen iş bulup çalışması gerekir. Bazı bölgeler bir gün çalışması yeterlidir işsizlik parası hakkını kazanmak için derken bazı bölgeler 15 gün çalışması gereklidir der. Bürokrasi daha önceki anlattığım videolarda da hatırlayacağınız üzere birazcık karışıktır. Ben şöyle 15 gün bir ay arası bir çalışmanızı tavsiye ederim işsizlik parasını kazanmanız için. Yani Belçika'da işsizlik parası olayı efsane değildir. Evet, çalışmadığınız takdirde belirli şartları sağlıyorsanız işsizlik parasını kazanabilirsiniz. Fakat belirli bir süre çalıştınız diye de size hemen işsizlik parası vermezler. Bu hakkı kazanabilmeniz için ise sebepleriniz olmalıdır. Mesela diyelim ki işten çıktınız, artık siz belirli bir süre çalışmayacaksınız ve işsizlik parasıyla geçinmeyi düşündünüz. Devlet size sorar, işten niçin çıktın, çıkmak zorunda mıydın? Veya başka bir iş bulma imkanı yok mu? Neden çalışmıyorsun? Bu süre zarfı içerisinde, çalışmadığın süre zarfı içerisinde ne yapmayı planlıyorsun? Mesela diyelim ki benim bir takım hedeflerim varsa, burada diplomamı tanıtıp üzerine almam gereken eğitimi almayı planlıyorsam ve bunun için de süreye ihtiyacım varsa işsizlik parası ile bir süre geçinip bir kursa gidebilirim. Bu durumda devlet bana çok fazla baskı yapamaz çalışmam hususunda. Yani aslında arkadaşlar şöyle bir şey söz konusudur. Belçika eskiden işsizlik parası verdi, işsizlik parasıyla geçinen insanlara çok fazla baskı yapmıyormuş ilk zamanlar. Yani insanlar bununla geçinmeye başladığı andan itibaren ne bileyim ayda bir gelip de kontrol etmiyorlarmış, sen neden çalışmıyorsun demiyorlarmış. Rahatça insanlar oturdukları yerden bu paralarla geçinebiliyorlarmış. Fakat <clears throat> ekonomik sebeplerin etkisiyle, bir şeylerin değişmesiyle artık insanların birazcık daha çalışmasını istiyorlar. Yani hani daha çok alan değil veren taraf olmasına yönelik teşvikler söz konusu. Bundan dolayı da artık insanların oturup böyle işsizlik parasıyla geçinmesini Belçika çok tasvip etmiyor. Bunun için çeşitli kontroller yapıyor. Mesela diyor ki işsizlik parasından sen neden işsizlik parasıyla geçiniyorsun? Çalışmaman için bir sebep var mı? Diyorsunuz ki mesela iş bulamıyorum. O zaman diyorlar birlikte hareket edelim.
İşte size bir asistan atıyorlar, ona yönlendiriyorlar. Birlikte iş arayın, senin çalışabileceğin işler, çalışamayacağın işler ya da hiçbir yeteneğiniz yok veya diplomanız yok ve normal işlerde de çalışmak istemiyorsunuz, vasıfsız eleman olarak çalışmak istemiyorsunuz. O zaman diyorlar ki size, o zaman sana bir kurs bulalım, <clears throat> seni bir alanda eğitelim ve sen eğitimli olarak yani uzmanlaştığın alanda bir iş bul diyorlar ve sizi kurslara gönderebiliyorlar. Yani sizi çalışma hayatına katabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. İşsizlik parası artık Belçika'da rahatça alınabilen bir hak değil. Tabii ki şartları sağlıyorsunuz, alabilirsiniz. Fakat unutmayın ki bu geçici bir süre için veriliyor şu an için, şu anki şartlarda. Her zaman yani ömür boyu ben bu miktarla yaşayayım, çok etliye sütlüye karışmayayım, işte çok çalışmayayım ama işsizlik parası da bana yeter zaten, ben onunla yaşayayım derseniz Belçika devleti artık buna eskisi kadar müsaade etmiyor. Bunu da belirtmek istedim. Bu birincisiydi. İkincisi ise arkadaşlar ÖSM'den alacağınız İkincisi ise arkadaşlar ÖSMW kurumunu.
İkincisi ise arkadaşlar ben size birazcık ÖSMW kurumundan bahsetmek istiyorum. İkincisi ise arkadaşlar ÖSMW kurumunu.
ÖSMW aslında devlete bağlı bir kurumdur ve burada hiçbir sosyal hakkı olmayan, mesela işsizlik parası için gereken bir takım şartlar vardı ya, hani biraz çalışmış olmak, sigorta priminizin belirli bir süre yatmış olması filan. Böyle özellikleri olmayan, yani bunları yapmamış olan insanlar için ya da gerçekten yardıma muhtaç olan ve hiçbir kurumdan hiçbir şekilde geliri olmayan insanların başvurabileceği bir kurumdur. Demiştik ya, Belçika sosyal bir devlettir ve burada geçinebileceğiniz kadar hani en alt seviyede, minimum seviyede, asgari seviyede bir geliriniz olmak zorunda. Eğer ki bu gelir yok ise devlet size bu geliri sağlamak zorundadır demiştim bir video. İşte arkadaşlar devletin size bunu sağlamanın en sonuncu opsiyonu ÖSMW kurumlarıdır. Yani diyelim ki siz burada emekli değilsiniz. Yani emeklilik gününden bir geliriniz yok. Çalışmıyorsunuz. Çalışmamanız için de sebepler var ve çalışmama konusunda haklısınız. Yani kimse sizi çalıştıramaz. Çünkü gerekli, geçerli sebepleriniz var. İşsizlik parası da belirli sebeplerden dolayı alamıyorsunuz. Az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı. Yani aslında bu hakların hiçbirisine sahip değilsiniz. Fakat Belçika'da vatandaşsınız ya da oturma izniniz var. Belçika'da resmi olarak yaşayan bir bireysiniz. Hiçbir yerden geliriniz yok. Bu durumda çalışamıyorsanız da ÖSMW'ye başvurursunuz ve ÖSMW size eğer ki gerekli görürse, yani şartlarınızı onaylarsa, kabul ederse size ödenek bağlamak zorundadır belirli bir süre. İşte ÖSMW böyle bir kurumdur aslında. Hani ben size şeyden bahsetmiştim ya, hatırlarsınız.
Burada sığınma evine giden bir takipçimden bahsetmiştim. Mesela hiçbir yerden geliri yoktu. Türkiye'de çalışmamış, burada eşinden dolayı çalışamamış, işte efendim işsizlik parası yok, hiçbir yerden bir geliri yok. Eşinden boşanıp ayrılmayı düşünüyor ama maddi özgürlüğü de yok. İşte bu kadının gittiği yer ÖSMV'dir. ÖSMV ne yapmıştı hatırlarsınız? Ona geçineceği miktarda para ve aylık olarak para vermeye başlamıştı. İşte arkadaşlar, siz de bu durumdaysanız gerçekten size ÖSMV yardımda bulunabilir. Lakin ÖSMV'nin izlediği politikada işsizlik parasında izlenilen politikayla aşağı yukarı aynıdır. Yani size ömür boyu burada ÖSMV para vermez, ödenek sağlamaz, ödeme yapmaz. Peki ne der? Seni geliştirelim der. Seni çalışmanın önündeki engeller nedir der. Mesela dil bilmiyorsunuzdur. Bu sebepten dolayı iş bulamıyorsunuzdur. Tamam o zaman hadi seni ücretsiz dil kursuna gönderelim der. Ya da çok küçük ücretler alarak sizler dil kursuna yönlendirir ve takip eder dili ne seviyede öğrendiğinizi. Dilinizi öğrendiniz ama bu hala yeterli değil. Diyelim ki burada farklı bir iş yapmak istiyorsunuz. Dikiş öğrenip mesela terzilik yapmak istiyorsunuz. Tamam der ÖSMV. Seni o zaman dikiş kursuna gönderelim. Sen dikiş öğrenip terzilik yapana kadar da biz sana ödemeye devam edelim der. Gidersiniz o kursu da alırsınız. Bu süre zarfında da size ödemeye devam eder. Ta ki siz kendi ayaklarınızın üzerinde durup artık ben hazırım diyene kadar size ödenek vermeye devam eder. Bazı şartlarda ise ömür boyu verebilir. Mesela ne bileyim akli dengeniz yerinde değildir ya da ya her şekilde çalışamayacaksınızdır ömür boyu. Bu durumda da ÖSYM'den ömür boyu yardım alan insanlar var. Eğer ki farklı bir kurumdan yardım alamıyorlarsa herhangi bir sebepten dolayı. İkinci anlatmak istediğim kurum ise ÖSYM'ydi. Üçüncü anlatmak istediğim kurum ise sigortadır arkadaşlar. Sigortaya düşmek için, sigortadan ödenek alabilmek için de sizin belirli bir müddet sigortalı olarak bir işte çalışmış olmanız gerekir. Mesela diyelim ki ben bir işe girdim, bir yıl, iki yıl o işte çalıştım, çalıştım. Sonra sağlık sorunlarım oluşmaya başladı. Ve doktor bana dedi ki bu sağlık sorunuyla senin ömür boyu çalışman, ömür boyu çalışmaman gerekiyor. Hiçbir işte çalışamazsın. Seni artık işte çalışamaz olarak raporluyorum diyor. Bana öyle bir rapor veriyor. Ben de gidip bunu sigortaya veriyorum ve sigorta beni artık malulen emekli yapıyor. Galiba karşılığı bu. Umarım yanlış cümle kullanmıyorumdur. Malulen emekli <laughs> umarım farklı bir şey ifade etmiyordur. Fakat ben emekli, bir nevi emekli olmuş oluyorum. Fakat emekli olmuyorum. Yani ben ödeneğimi sigortadan alıyorum arkadaşlar. Emeklilik kasasından ya da emekliliğe bağlı başka bir birimden almıyorum. Ta ki 65 yaşıma gelip emekli olana kadar, yaşımı doldurana kadar. Sigorta bana ömür boyu para ödüyor çünkü benim artık çalışmak gibi bir durumum yok. Önceden çalıştığım için de sigortaya düşmüş oluyorum. Bunu belirtmiştim zaten. Ne zamana kadar alıyorum bu parayı ben sigortadan? Emeklilik yaşım gelene kadar alıyorum. Emeklilik yaşım geldikten sonra ise önceki çalıştıklarım hesaplanıyor. Belirli bir ne kadar emeklilik parası alacağım, maaşı alacağım hesaplanıyor. Artık sigorta devreden çıkıyor ve emeklilik fonuna bağlanıyorum ve emekli olarak hayatıma devam etmiş oluyorum. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu anlattığım 3 kurumun da tabii ki çok fazla ayrıntıları var. Tabii ki bu olayların çok fazla şartları var. Çok fazla incelikleri ve detayları var. Ben incelikleri ve detaylarıyla olayı anlatmadım. Kabaca ana hatlarıyla anlattım. Detaylar için RVA'ya sorabilirsiniz. RVA buradaki devlete bağlı iş ve işçi bulma kurumunun başı gibi bir şey. Yani Türkiye'de buna denk gelen herhangi bir kurum bilmediğim için bu şekilde açıklayabildim sadece. RVA denilen kuruma başvurabilirsiniz Flaman bölgesinde. VDAB'ye de sorabilirsiniz. Sigortanıza sorabilirsiniz, bağlı olduğunuz sigortanıza ya da sendikanıza sorabilirsiniz bu takım hakları. ÖSMW kurumu ise internette ÖSMW yazdığınızda belki size en yakın olan ÖSMW merkezini görebilirsiniz. Gidip bizzat orada konuşabilirsiniz bu insanlarla. Derdinizi anlatabilirsiniz. Dediğim gibi bu olayların çok fazla ayrıntısı var, incelikleri var, detayları var. Ben size ana hatlarıyla anlattım ama yine de umarım kafanızda bir konuyla alakalı bir <clears throat> kafanızda konuyla alakalı temel bir iskelet umarım oluşmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.